Evet arkadaşlar, dokuzuncu sınıf çalışma soruları. İkinci ünite ile ilk sorusu. Şimdi ayçiçek yağının konulduğu plastik şişeyi inceleyen öğrenci aşağıdaki işlem basamaklarını takip ediyor. Şişenin içinde bir boşluk yok. Ee, dikkat edin bakın. Yağın konulduğu plastik bir şişe. Bir şişemiz var. Şöyle olsun şişemiz. Bu şişemizin içinde bir yağ var. Tamam. Diyor ki taşma seviyesine kadar su dolu olan leğene, taşma seviyesine kadar su dolu olan bir leğen olsun. Şurası taş, taşırma kabımız olsun. Diyor ki içi yağ dolu şişeyi bırakıyor. İçi yağ dolu şişeyi şişeyle birlikte bırakıyor. Dereceli kaba aktarıldığında bin beş mililitre olduğunu gözlüyor. Taşan suyu dereceli kaba aktarıldığında, yani şuradaki taşan suyu bunu buraya attıktan sonra şurada taşan su var. Taşan suyu dereceli kaba koyuyor. Dereceli kapta bin beş mililitre olduğunu görüyor. Yani kabın içerisine giren arkadaşlar hacim kimin hacmi? Bir yağın hacmi var. Doğru mu? Bir de şişenin hacmi var. Tamam. Yağın ve şişenin hacmi toplamda arkadaşlar ne olmuş? bin beş mililitre olmuş. Peki şimdi öncelikle bu soruda çünkü santimetre küp verildiği için bu mililitre, litre, santimetre küp, desimetre küp bunlar arasındaki bilgilerimizi şöyle bir yoklayalım arkadaşlar. bir. En bilindik arkadaşlar ki aklımızda geçecek olan şey nedir? bir litrenin bir desimetre küp olduğunu zaten biliyoruz. Tamam. Yani bunu kazanım olarak bileceğiz. Peki bir mililitre kaç litredir arkadaşlar? Mililitre daha küçük oldu, litre daha büyük olduğu için yukarı doğru çıktık. on üzeri eksi üç litredir. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Peki bir litre bir desimetre küpse on üzeri eksi üç litre on üzeri, on üzeri eksi üç desimetre küptür. Bunda var mı bir sıkıntımız? Bunda da yok. Çünkü litre desimetre küp aynı. Geldik santimetre küpe. Şimdi burada size bir şey göstermeye çalışıyorum. Bakın desimetre küpten santimetre küpe geçiş nasıl yapılır? Desimetre küp üç tane desimetrenin çarpımıdır. Doğru değil mi? Peki bir desimetre kaç santimetre arkadaşlar? bir bölü, özür dilerim. bir desimetre kaç santimetre? on santimetre değil mi? bir desimetre on santimetre, bir desimetre on santimetre. Bakın on santimetre, on santimetre, on santimetre, on üzeri üç santimetre küp oldu. Peki o zaman bunu santimetre küpe çevirirken on üzeri eksi üç çarpı on üzeri artı üç olursa santimetre küpe çevrilecek. on üzeri eksi üç, on üzeri artı üç, bir olacak santimetre küp. Aman Allah'ım ne gördüm? bir litrenin de bir santimetre küp olduğunu gördüm. Nasıl ki bir litrenin bir desimetre küp olduğunu gördük. bir mililitrenin de, tekrar düzeltiyorum, bir santimetre küp olduğunu da bulmuş oldum.
Peki o zaman arkadaşlar plastik şişenin ve yağın toplam hacmi bin beş santimetre küptür. Evet, bin beş mililitre bin beş santimetre küptür. Yukarıda görmüştük. Birinci o zaman seçeneğim doğru. Yanlışı buluyoruz arkadaşlar. İçi yağ dolu şişeyi hassas terazide tartıldığında dokuz yüz on beş gram geliyor. O zaman arkadaşlar içi yağ dolu şişe, yağ dolu şişe. O zaman şişeyle yağın kütlesi kaçmış? dokuz yüz on beş gram. E plastik şişenin ve yağın toplam kütlesi dokuz yüz on beş gramdır. Bu da doğru. Plastiksiz şişenin hacmi yirmi mi? Bakalım. Şişeyi açıp, dikkat, şişeyi açıp yağı dereceli kaba aktarıldığında yağ dereceli kaba aktarılıyormuş. Yağın hacmi dokuz yüz seksen beş mililitre oluyor. Peki arkadaşım yağın hacmi dokuz yüz seksen beş ise yağ ile şişenin toplam hacmi bin beş mililitre ise yukarıda verdik değil mi? Burada yağın hacmini dokuz yüz on beş mililitre ise şişenin hacmini buradan bulabilir miyiz? V şişe bin beş eksi dokuz yüz on beş cevap ne olacaktır? yirmi mililitre. O zaman plastik şişenin hacmi yirmi mililitredir. Bu da doğru bir seçenek. Yağın kütlesi dokuz yüz seksen gramdır. Arkadaşlar hassas teraziyle boş şişenin kütlesi yirmi sekiz gram ölçülmüş mü? Dikkat! Boş şişenin kütlesi yirmi sekiz gram. Peki içi yağ dolu şişeyi, yani şişeyle yağın toplamı dokuz yüz on beş ise şişe ile yağın toplamı dokuz yüz on beş. Hassas teraziyle boş şişenin kütlesini yirmi sekiz gram ölçtüğüne göre yağın kütlesi dokuz yüz on beş. Buradan arkadaşlar yağın kütlesi ne olur? dokuz yüz on beş eksi yirmi sekiz. Buradan da arkadaşlar ne çıkıyor? iki, yedi çıkacak. Ee, bir, iki ne oldu arkadaşlar? sıfır, sekiz sanırım sekiz yüz seksen yedi mi çıkıyor? Evet. Toplasak dokuz, on, e, şey on beş elde var bir, on, on bir, dokuz. Evet, doğrulamasını da yapmış oldum. Yağın kütlesi sekiz yüz seksen yedi. yedi yüz seksen değil. Demek ki yanlış seçenek D seçeneği. Yağın öz kütlesi, öz kütle D eşittir M bölü V, mor D V veya D eşittir I love you değil mi? Kütle kaç? Yağın kütlesi sekiz yüz seksen yedi. Peki yağın hacmi kaç? Şurada neredeydi yağımızın hacmi? Şurada dokuz yüz on beş yağımızın hacmi. Dolayısıyla dikkat edin, birden küçük sekiz bölü dokuz, yani yaklaşık olarak sıfır virgül dokuz ne yapacaktır arkadaşlar? Çıkacaktır. O zaman bu da doğru bir seçenek. Yani sonuç arkadaşlar D seçeneğim oldu. Burada en önemli şey şu bir litrenin bir desimetre küp olduğunu bilebilmemiz ve geçişleri arkadaşlar yapabilmeniz. Şu dediğim şeyi yapabilirseniz güzel olur. Onu da bilgisini vermiş olduk arkadaşlar.
Evet, ikinci soru. Ee, şimdi arkadaşlar bu soruyu çözerken e, az önceki de özellikle dokuz ve onuncu sınıfın sorularını dikkat ettiyseniz, hatta bu son kısımla alakalı e, beceri temelli daha çok paragraf gibi sorular görüyordunuz, görüyoruz. Artık bundan sonra büyük bir ihtimal eğer mantalite böyle, böyle devam ederse bu soruları çok göreceğiz. Tabii birçok öğrenci arkadaş da bunları okumak istemiyor. Haklı da aslında. Burada aslında size bir bilgi veriyor arkadaşlar. Nedir? İşte askeri için yeni ürünler tasarlıyor bir merkez. Kurşun geçirmez yelekler için yeni bir madde arayışına giriyor. Dünyada ilk olarak kullanacak bu ürün için iki ham maddeden uygunluğunu karar veriliyor. Bu ham maddelerden üretilen aynı boyuttaki iki ayrı yelek testlere tabi tutulmuş. Birinin kullanım için çok ağır olduğu ve askerin hareket kabiliyetini kısıtladığı fakat üst seviyede koruma sağladığı. Diğerinin ise ağır silahlara karşı askeri korumada yetersiz kaldı fakat hafif olduğu için kolaylıkla kullanılabildiği görülmüş. Yapılan ek çalışmalarda bu iki ham maddenin karışımı ile ilgili yeni bir ham madde oluşturulmuş. Dikkat edin, karışımı ile yeni bir ham madde oluşturuluyor. Ve hazırlanan yeleğin hem hafif ve sağlan, sağlanmış hem de koruyuculuğu artırılmış. Bunu, bu yeni keşfin peşine düşen bir askeri casus çalışma yapılan ve isimlerin şifrelendiği ham maddelere ait grafiklere ulaşılmış. Elindeki grafikten yola çıkarak bir çalışma yorumluyor. Şunu bileceğiz biz. Eğer bize kütle hacim grafiği verildiğinde biz bunun arkadaşlar kütle hacim grafiğinden ne buluyorduk? Öz kütle. Öz kütle neydi? D eşittir M bölü V. Kütlenin hacme oranıydı. Peki buradaki eğim arttıkça yoğunluk ne olurdu? Artardı. İsterseniz arkadaşlar şurada küçük bir yerde göstereyim. Mesela şu şekilde, özür dilerim, şöyle bir geri alalım. Birazcık daha güzel çizeyim. Şu ve şuna bakalım. İkisinde de arkadaşlar şu değerler olsa, mesela on hacmi olsa, bunun kütlesi arkadaşlar şöyle kütle hacim. Bakın bunun on, burası beş olsa, şuranın kütlesi on olsa K ve L için on bölü beş, on bölü beş K için iki, L için on bölü on bir. Yani dikkat edin, diklik arttığı zaman eğim artıyor. Eğim arttığı zaman kütle bölü hacim oranı artıyor. Yani öz kütle artmış oluyor arkadaşlar. Peki ikinci bilmemiz gereken şey ne? Şu. Eğer şur, onu da şuraya çizelim. Kütle hacim grafiği verildiğinde iki tane K ve L e, yoğunlukları olsun. Yoğunluk neydi karışımın yoğunluğu? Şöyle. Karışımın yoğunluğu iki yoğunluğun arasında bir değer alacak. Yani yoğunluğu, yoğunlukları arkadaşlar büyük olan diyelim ki K, K ile L arasında karışım değer alır. K'ya eşit olabilir mi? Hayır. L'ye eşit olabilir mi? Hayır arkadaşlar. İkisi arasında değer alır. Hangisinden fazla alınırsa ona daha yakın olur. Yani bu arada değerleri alacaktır. Peki bu iki bilgiyi şimdi burada kullanalım.
Askeri casusun hangileri doğrudur? Çekiç ve zeytinin kullanıldığı karışımda çekiç ve zeytin kullanılıyorsa muhtemel yeni ürün için üç ihtimal yer alır. Çünkü karışım çekiç ve zeytin kullanıldığı zaman ne çekicin yoğunluğuna ne zeytinin yoğunluğuna eşit olabilir. Kime eşit olabilir? Aradaki değer güneş, şafak, Fırat'ın değerlerine, yani üç ihtimal vardır. Bu doğru seçenek. Yargı. Güneş ve Fırat'ın kullanıldığı deneyde yeni ürün şafaktır. Güneşle Fırat kullanılırsa ikisi arasında kim var? Şafak var. Dikkat edin, Güneşe ve Fırat'a eşit olamaz. Burada dedik değil mi? Karışımlar ancak karışanlardan büyük olandan küçük, küçük olandan büyük olabilir. Eşit olamaz. O zaman bu da doğru. Çekicin kullanıldığı yelek taşıma bakımından en ağır olandır. Evet, kütlesi en ağır olan kimdir? Çekicin kullanıldığı yelektir. Çünkü eşit hacimde alındığı zaman, bakın eşit hacimde alındığı zaman zeytinin kütlesi bu. Fırat'ın, şafağın, güneşin ve çekicin kütlesi daha yukarıda. En ağır olan kimdir? Çekiçtir. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar E seçeneği olacaktır. Evet, üçüncü soru. Bilimsel araştırma yapan bir gemi Kuzey Pasifik Okyanusu'nda seyrederken bilinmedik bir ada yakınlarında sığ suda arızalanıyor. Araştırma gemisinde Meksika ve Rusya'dan alınan petrol örneklerinin bulunduğu tankerler patlıyor ve petrol suya boşalıyor. Bilimsel araştırma için en azından numune kurtarmak isteyen gemi mürettebatı sudan petrol örnekleri alıyor. Önceden ölçümleri yapılmış olan petrollerden Meksika'dan gelenin öz kütlesi, Meksika'nın petrolü yani bir virgül sıfır seksen, Rusya'dan gelenin ise Rusya'dan gelenin sıfır virgül yetmiş olduğu biliniyor. Kuzey Pasifik Okyanusu'nun yüzeysel su öz kütlesi suyunki kaçmış? virgül sıfır yirmi beşmiş. Ee, ve petrolün suda çözünmediği biliniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar çok basit. Hani su zeytinyağı muhabbetinden de aklımıza gelebilir. Yoğun olan arkadaşlar sudan daha fazla yoğunsa dibe çökecek. Sudan daha az yoğunsa yukarıda kalacak arkadaşlar. Dolayısıyla su bir virgül sıfır yirmi beş ise Rus petrolü ne yapacaktır? Su üstünde kalacaktır. bir virgül sıfır seksen olan Meksika petrolü dibe çökecektir arkadaşlar. Öz kütle farkı numune almayı kolaylaştırır mı? Evet arkadaşlar. Rus petrolünün üstünden toplarsınız. Eğer imkanınız varsa öyle bir sondaj makinesiyle dipten de neyi toplarsınız arkadaşlar? Veya böyle bir borular yardımıyla dipten de filtreler yardımıyla özür dilerim. Dipten de Meksika petrolünü toplayabilirsiniz. Su üzerinde biriken Rus petrolüdür. Yoğunluğu küçük olduğu için daha yukarıdadır. Evet, bu da doğru. Meksika petrolü yoğunluğu daha fazla olduğu için dibe çökecektir arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki önermelerin hepsi arkadaşlar doğru olmuş oluyor.
Evet, dördüncü soru. Porselen yapımı kaolin, kuvars ve feldespatların pudra kıvamında toz haline getirilmiş karışımının su ilave edilerek çamur kıvamına getirilmesiyle başlar. Bu yoğun çamur, hamur şekil verilerek yüksek sıcaklıklarda fırınlanır. Dinlenmeye alınan bisküvi ürünler e, sırlanır, süslenir ve ardından tekrar pişmeye alınıyormuş. Porselen yapım aşamaları genel olarak benzerlik gösterse de tarih boyunca yapılan porselen, porselenler yapı bakımından farklılık göstermiştir. Örneğin ilk olarak Çinlerin kullandığı porselen sert iken Avrupa'da yapılan ilk çalışmalar yumuşak porselendir. Bunun sebebi ham madde olarak kullanılan ürünlerin farklılığıdır. Burası tamamen hikaye kısmıydı arkadaşlar. Genel olarak bir porselenin yapı hacminde yüzde elli kaolen, yüzde yirmi beş kuvars, yüzde yirmi beşte, yüzde yirmi beşte feldespattan meydana geliyor. Bu feldespatların ortalama yoğunluğuyla kullanılan feldespatların yani albit, anortit, mikroklin ve ortoz kullanılmış, yoğunlukları verilmiş. Kaolenin yoğunluğu iki virgül altmış iki, kuvarsın yoğunluğu iki virgül altmış beş gram bölü santimetre küptür. Bu bilgiler doğrultusunda hangileri doğrudur? Arkadaşlar elde edilebilecek pudra kıvamındaki toz karışımının yoğunluğu iki virgül elli beş ile iki virgül yetmiş beş gram bölü santimetre küp arasında bir değer alır. Karışımın yoğunluğu neydi? Karışanların en yoğun olanıyla, değil mi? Büyük olanla küçük olanın arasındaki değer alacaktır arkadaşlar. Eşit olabilir mi? Hayır, tabii ki de eşit olamaz. Neden? Çünkü arkadaşlar bunların yoğunluklarından diğerinden kattığı için karışımın yoğunluğu arada bir değer alıyordu. Hangisinden fazlaysa ona yakın bir değer alıyordu. E dolayısıyla karışımın yoğunluğu iki virgül elli beş iki virgül yetmiş beş arasında bir değer alır. Bakıyorsunuz en küçük ortoz iki virgül elli beş, en büyük arkadaşlar anortit iki virgül yetmiş beş. Dolayısıyla benim karışımımda bu ikisi arasındaki değer alır. Birinci önermem, yargım doğru. Ağır bir porselen türü üretmek için feldespat olarak anortit kullanılır. E, yoğunluğu en fazla olansa D eşittir N bölü V. Yoğunluğu en fazlaysa arkadaşlar en ağır olan burada olacaktır. Anortit de olacaktır. İkinci önermem de doğru. Hafif bir porselen türü elde etmek için neyi kullanacağım burada? Ortozu kullanmam lazım. Ama bana ne demiş? Albit tercih edilmelidir. Hayır. Albit iki virgül altmış bir, ortoz iki virgül elli beştir. Albit'i değil ortozu tercih etmem lazım. Yani bu seçeneğim, yani yargım yanlış olmuş oluyor. Dolayısıyla doğru seçeneklerim hangisidir arkadaşlar? Yargılarımdan bir ve iki olmuş oluyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi yeni nesil mantığında hazırlanmış sorular e, T Y T'de sorulabilecek sorular. Kesinlikle yine söylüyorum, T Y T ve A Y T'ye hazırlanan arkadaşlar şu son dönemde kesinlikle dokuz, on, on bir ve on ikinin ikinci özellikle diyorum bakın. Özellikle ikinci çalışma sorularını çözmesi gerekir. Evet, beşinci soru. Şimdi zeytinyağının konulduğu plastik şişeyi inceleyen öğrenci aşağıdaki işlem basamaklarını takip ediyormuş. Şişenin içinde boşluk yok yine. Bunu sanırım değil mi? Birinci soruda mı? İkinci soru, birinci soruda falan çözmüştük herhalde. Taşma seviyesine kadar su dolu olan leğene içi yağ dolu şişeyi bırakıyor ve taşan suyun dereceli kaba aktarıldığında bin yirmi mililitre olduğunu görüyor. Arkadaşlar bir yine taşma kabına, taşırma kabına şöyle diyelim. Şöyle Biz buraya bir şişe atıyoruz. Şişemiz arkadaşlar şöyle ucu. İçi yağ dolu bir şey içine atıyoruz. Buradan bir sıvı taşıyor değil mi? Su taşıyor hatta. Peki içi yağ dolu şeyi bıraktığında taşan suyu dereceli kaba aktarıldığında bin yirmi mililitre olduğuna göre demek ki arkadaşlar toplamda benim hacmim, yani kimin hacmi? Yağın artı şişenin hacmi bin yirmi mililitre. Hatırlarsanız o soruda bir mililitrenin bir santimetre küp olduğunu söylemiştik. Değil mi? bir litrenin bir desimetre küp olduğunu söylemiştik. Bunları da yine kazanım olarak aklımızda kalacaktı. O zaman bin yirmi mililitre bin yirmi santimetre küptür diyebiliriz. Peki ikinciye bakalım. İçi yağ dolu şişeyi hassas terazide tartıldığında dokuz yüz yirmi sekiz gram geliyor. İçi yağ dolu şişeyi. Demek ki şişenin kütlesiyle yağın kütlesinin toplamı kaç grammış? dokuz yüz yirmi sekiz grammış. Şişeyi açıp yağı dereceli kaba aktarıldığında, bak şişeyi açıyor, yağı dereceli kaba aktarıldığında yağın hacminin bin mililitre olduğunu görüyor. Demek ki o zaman yağın hacmi bin mililitre ya da bin santimetre küpse to- toplam yağ artı şişenin hacmi bin yirmi olduğuna göre yağın hacmi bin ise şişenin hacmi ne olacaktır? yirmi mililitre. O zaman şişenin hacmi yirmi mililitre veya yirmi santimetre küp olacaktır arkadaşlar. Buradan da bunu bulmuş olduk. Şişenin hacminin yirmi santimetre küp olduğunu bulduk. Hassas terazide yağın kütlesi dokuz yüz gramsa e, şişeyle yağın toplam kütlesini dokuz yüz yirmi sekiz gram bulduk. Burada yağın kütlesini dokuz yüz gram verdiğine göre demek ki şişenin kütlesi kaç grammış? yirmi sekiz grammış. Demek ki şişenin de kütlesini yirmi sekiz gram buradan bulduk. Peki elde edilen verilere göre plastik şişenin hangi ham maddeden? Ayırt edici özellik olan öz kütleydi. Öz kütle ne? Kütle bölü hacim. Yani yirmi sekiz gram bölü kaç? yirmi santimetre küp. Buradan arkadaşlar ikiye bölsek on dört bölü on bir virgül dört gram bölü santimetre küp çıktı. Gram bölü santimetre küp. Hangi ham maddeden yapılır? O zaman arkadaşlar benim D öz kütlesi bir nokta dört olan veya o aralıkta olan değer bir nokta dört şu dışarıda kaldı. Dışarıda kalır. bir nokta dört tam arada kaldı. Dışarıda kalır, dışarıda kalır. Demek ki aralıkta değer P V C ile yapılmış olması lazım. Yani cevap C seçeneği olacak arkadaşlar. Çünkü öz kütlesi ne olacaktır? Arasında olan bir değeri bulduk biz. bir virgül dört.